Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Amma ba'd. Sallu ala Resulina Muhammedin salavat. Sallu ala şefii zunubina Muhammedin salavat. Sallu ala tabibi kulubina Muhammedin salavat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. <clears throat> Allahu Azimüşşan kerem ve inayeti, lütuf ve merhametiyle, rahim ve rahmaniyetiyle cümlemize ve geçmişlerimize garik rahmet eylesin. Bizlerin ve geçmişlerimizin günahlarını, seyyiatını affı mağfiret eylesin Hak Teala. Cenab-ı Hak bizleri sırat-ı müstakimde daim eyleyip <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanan kullarından eylesin. Rabbimiz Teala Hazretleri İslam'ın şiarı olan her türlü şeairi ile, daha doğrusu Cenab-ı Hakk'ın şeairi ile <clears throat> şiarlanabilmeyi, Allah'ın saygı duyulmasını emir buyurduğu her türlü emriyle amel etmeyi, saygı duymayı, yasak buyurduğu her türlü çirkinlikten, fenalıktan uzak kalmayı bizlere sevdirsin, kolaylaştırsın. Allahu Teala kalplerimize sahip çıkıp onların haktan gayrı neye dönmüş ise onları tekrar, kalplerimizi tekrar Cenab-ı Hakk'ın dönmesini arzu ettiği Zat-ı Zülcelal Hazretlerine, kendisine çevirebilmeyi bizlere, nesillerimize nasib-i müyesser eylesin. Hak Teala Hazretleri dünyada bizim ne ile meşgul olmamızı istiyor ise helalinden efendim, Ondan hoşlanmamızı ve onun ile meşgul olmamızı bizlere, nesillerimize nasip-i müyesser eylesin. İçinde bulunduğumuz şu mübarek ayın hürmetine Cenab-ı Hak bizleri affeylesin. Dilimize, zihnimize, gözümüze, kulağımıza, kalbimize, tüm azalarımıza Cenab-ı Hakk'ın sahip çıkılmasını emir buyurduğu şekilde sahip çıkabilmeyi, mülkün, emanetin kendisine ait olduğu bilinciyle hareket etmeyi Cenab-ı Hak bizlere, nesillerimize nasip-i müyesser eylesin. Hepimize Cenab-ı Hak şuur ihsan eylesin. Hissiz kalmaktan, şuursuz durmaktan, şuursuz hareket etmekten Cenab-ı Hak bizleri muhafaza buyursun. Allahu Teala sair ibadetler ve kurban ile bizden neyi istiyor ise onu yaşamayı, mutluluk bilmeyi, huzura kavuşmayı, onun ile huzura kavuşmayı ve haseten şu günümüzde, bugün için kurban ile Cenab-ı Hakk'ın yakınlığından hisseyab olabilmeyi bizlere, çevremize, tüm müminlere ve insanlığa nasip eylesin. Allahu Teala bize bizden yakın, o yakınlığın vesilesi kılsın bizleri. Kurban bizim için bir yakınlık vesilesi. Cenab-ı Hak buyuruyor ki <clears throat> Bismillah. Ya beni Adem'e, ey Ademoğlu, kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa. Hepimize söylüyor. Ey Adem oğulları, size <clears throat> mahrem yerlerinizi örtecek giysi, süsleneceğiniz elbise yarattık. Cenab-ı Hak bize giysi vermiş. İslam'ın giysisini. Benim giysilerim, hoşlandığım giysiler bunlar. Sadece şu üzerimizdeki zahiri giysileri değil, görüldüğünde bu adam Müslümandır. Bu adam İslam'ın şeairini üzerinde taşıyor. Cenab-ı Hakk'ın emrettiği biçimde duruyor.
Bize verdiği esasında bunlardır. O elbiselerle durmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Sizin için aslında bütün ibadat-ı taat, kulluğun farklı vazifelerini yerine getirmek bir süstür. Müslümanın süsüdür. Namaz bir süstür, oruç bir süstür. Cenab-ı Hakk'ın kelamını okumak bir süstür, kurban bir süstür. O yüzden süslü olanı seçmeye çalışıyor Müslümanlar. Süslü kurban, Cenab-ı Hakk'a süslü kurban etmeyi, süslü bir efendim hayvanı, affedersiniz, kurban etmeyi tercih ediyor. Cenab-ı Hakk'a bu yakışır ancak deyip onu kurban ediyor. O ne zaman ki biz bu süsleri bırakıp üzerimize yakışan efendim Cenab-ı Hakk'ın bizim için tercih ettiği şeyleri bırakırsak çirkinleşmeye başlıyoruz. Niçin elbisemizi değiştiriyoruz? Yahut da sadece değiştirmekle kalmıyoruz. Belki onu üzerimizden atıyoruz. Allahu Teala muhafaza eylesin. İslam'ın elbisesiyle, yani Hakk'ın bize sunduğu elbiseyle elbiselenmeyi hepimize nasip eylesin, sevdirsin inşallah. Ve libâsut takva zâlike hayr. Takva elbisesi ise o verdiğim, size sunduğum, sizin için yarattığım elbiseler içerisinde en hayırlısıdır. Hayırlı olan budur buyuruyor. Şimdiki zamanlarda vaaz ve hutbelerde sık sık duyuyoruz ya, Cenab-ı Hakk'a buyuruyor ki ayet-i kerimede Bismillah, len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minkum. Allah'a kestiğiniz hayvanların ne etleri ne kanları ulaşmaz. Asla ulaşmayacak. Biz niye kesiyoruz o zaman? Bu kurbanlarımız niçin? Velakin yenaluhu takva minkum. Sizden olan, içinizden olan niyetleriniz, takvanız Allah'a ulaşır. İşte ve libâsut takva zâlike hayr dediği takva. Kurbanda böyle, oruçta böyle, namazda böyle. Hayatımızın birçok yönünde her hal ve hareketimiz kulluk dairesi içerisinde değerlendirildiği için hayatımızın her yerinde aslında Cenab-ı Hakk'ı dikkate aldık mı almadık mı her yerde böyle.
Takva elbisesi Cenab-ı Hakk'a dikkat ederek yaşamak. O efendim giyinişi, Cenab-ı Hakk'ın o giydirmesini bizim üzerimize verdiği o elbise ile efendim dolaşıp dolaşmadığımızı, yoksa atıyor muyuz üzerimizden çıkarıp bir tarafa efendim fırlatıyor muyuz, yoksa böyle bayramlıklarımızı giydiğimiz gibi yakıştı mı ya Rabbi, oldu mu ya Rabbi, sen sev ya Rabbi edası ile o İslam'ın, Kur'an'ın, sünnetin bütün güzelliklerini üzerimizde taşıyabiliyor muyuz? Öyle diyor Behlül Dana Hazretleri bir şiirinde: Leysel idu limen lebisel cedid. Bayram yeni elbiseler giyen kimse için değildir. Yani bayram şunları sadece zahiren giymek demek değildir. Ya innemel idu limen emine minel vaid. Bayram Allah'ın azabından, Allah'ın <clears throat> seni kendisinden uzaklaştırmasından emin olduğun zamandır. Bayram o bayram ola. Farklı farklı şairler, büyüklerimiz zikretmişler. Cenab-ı Hak onların zikirleri ile meşgul olup mezkuru iyi anlayabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. <clears throat> Hak Teala Hazretleri ayet-i kerimede şöyle buyuruyor ki: Bismillah vetlu aleyhim nebe ebney Adem'e bil hakk. İnsanlara buyuruyor, Adem oğlunun ikisinin, Adem'in iki oğlunun daha doğrusu başından geçen olayları hakiki olarak anlat. İbret verici şu gerçeği, şu hakikati anlat. İz qarraba kurbanen. Hani Cenab-ı Hakk'a bir kurban ile takrib eylemek istemişlerdi. Yani yakınlaşmak istemişlerdi. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede Hazreti Adem'in Habil ve Kabil oğullarından bahsediyor. İkisinden Hazreti Adem'in emri ile Cenab-ı Hak kurban istemişti. Yani bana bakalım nasıl yaklaşıyorsunuz? Aslında yaklaşma vesilesi diye bugün de inşallah icra edeceğimiz, yerine getireceğimiz vazifelerimizden Hepsi Allahu Teala'nın birer ikramıdır. O öyle istiyor ki benim size verdiklerimden bakalım hangisini bana. Ben hepsini sizin için verdim. Size bunları layık gördüm. Acaba sen kulum bana neyi layık görüyorsun? Benim için bir şey infak edecek misin? Edeceksen hangisini infak edeceksin ve hangi tarzda, hangi niyetle infak edeceksin? Onu istiyor. İz qarraba kurbanen. İkisi de kurban vermişlerdi Cenab-ı Hakk'a. Birisi çiftçilikle meşguldü. Böyle efendim bitkiler ile, tarla işleriyle, bostan işleriyle, ötekisi de affedersiniz hayvancılıkla meşguldü. Habil en güzel koçu gitti, Cenab-ı Hakk'a kurban etti. Cenab-ı Hak bana bu kadar vermiş, ben niye onun için en iyisini vermeyeyim ki dedi ve bunu kurban etti. Bu duygular önemli zaten. O sunduğu sunağı efendim Allahu Teala yiyip içecek değildi. Kabil ise ya zaten Cenab-ı Hak bunları yiyip içmeyecek deyip bitkilerden, bostanından yetiştirdiğinden böyle neredeyse çürümeye yüz tutacak, belki bir insanın bile zar zor yiyebileceği şeyleri Cenab-ı Hakk'a sundu. Tabii ki Cenab-ı Hak Habil'inkisini kabul etti, Kabil'inkisini kabul etmedi. Bunu da anlat diyor Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a Kur'an'da. Bunu insanlara bir anlat ki Allah neyden razı? Yani siz Cenab-ı Hakk'a nasıl bakıyorsunuz? Hani evlat ara ara anne babasının kendisine nasıl baktığını merak eder. Arkadaşının, dostunun bakışını, bakış açısını kendisine nasıl baktığını merak eder ya, işte Cenab-ı Hak da bunun testini, bunun imtihanını yapıyor ki acaba niyetlerimiz doğru mu? Niyetlerimiz doğru mu? Her şey niyetten geçiyor muhterem cemaatimiz. Sunuş tarzımızdan geçiyor. Yoksa şu görevi yaptım, ister kabul et, istersen etme, yok böyle değil. Böyle istemiyor. O sana bin bir çile ile, mahlukatının çektiği çileler ile yani bir sürü nimet ihsan eylemiş. Efendim, Bismillah ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın verdiği nimetleri sayacak olsanız onlar adede gelmez. Hem sayıya gelmez hem de yaratılışta senin böyle hazmedeceğin, Senin hayatına uygun, yaratılışına uygun, duygularına uygun, kalbine uygun, zihnine uygun her şeyi sana göre yapmış. Sanki Cenab-ı Hak tabiri caiz ise Allahu Teala bize çalışıyor yani. Hep bize çalışmış. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığımızda sakharaha diye, sakharna diye böyle kelimeler buluruz. Biz insana boyun eğdirdik, insana hizmet ettirdik. Yeri, göğü, bitkileri, her şeyi, her şeyi insan için yarattık yani. Peki insanı? İnsan da Allah için. Benim sana böyle adeta kulluğu, öyle derler ya büyüklerimiz, kulluğu Allah'tan öğren. Allahu Teala yani insana nasıl hizmet eylemiş, nasıl bir hizmetkar gibi değil de Cenab-ı Hakk'ın zatından özür dilerim. Cenab-ı Hak insanı bildiği için ne ile rahat eder böyle yapmış ama insan ne şekilde cevap verecek bunu düşünsün. İki oğul da Hazreti Adem'in iki oğlu da kurbanlık vermişlerdi de فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ. Ayet-i kerimede açık açık buyuruyor ki birisinden Cenab-ı Hak kabul etti, öbüründen kabul olunmadı. O kabul olunmayan Kabil dedi ki قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ, ben seni öldüreceğim. Kıskançlık oldu. Muhterem cemaatimiz, burada memnun etmemiz gereken zat Allah'ın kendisidir. Allah'ın kendisini memnun edemediğimiz zaman birbirimizi öldürmeyelim. Birbirimizi kötülemeyelim. Rızaya ulaşmaya gayret edelim. Senin yarışma noktan Cenab-ı Hakk'a gidiş noktandır. Yani sana bir yol çizilmiş, sen yolunda yürü. O yolda yürüyemediğim zaman yanımdakine, yöremdekine dirsek atmam, kötü bakmam. İşte Kabil de böyle yaptı. Elden gelirse leaktulennek, seni öldüreceğim dedi. Ne cevap verdi? Habil Allah'ın has kulu. Öyle buyurdu ki kâle innemâ yetekabbalullahu minel muttaqîn. Yahu benim niye suçum olsun ki? Allah Celle Celaluhu ancak takvaca hareket eden, gönlüne hakkı alıp da öyle hareket eden kimsenin amelini ancak Allah kabul eder.
Takvaca hareket eden muttakilerin ancak. Muttaki nasıl olunuyor? Çok namaz ile, çok oruç, çok Kur'an tilaveti, çok fazla zikir, hep Allah Allah. Yok, muttaki böyle değil. Ya muttaki hakkı dikkate alarak, hayatının her anında Allah'ın zikrini önüne koyarak, zatını zikretmeyi, zatını memnun etmeyi hedefine koyarak hareket eden bir kimse ancak muttakidir. Onların da dereceleri var. Cenab-ı Hak bizleri muttakilere bağışlasın inşallah. Muttaki olamıyorsak muttakilerle birlikte olmaya gayret edelim. Bunu bize Cenab-ı Hak nasip eylesin. Bera bin Azib radıyallahu anh anlatıyor ki, ben diyor dinledim Resulullah aleyhissalatu vesselam hutbede şunu irade eyledi. Men zebehe ba'de salati fakat temme nusuke. Kim namazdan sonra gidip hayvanını boğazlar ise, kurbanı anlatıyor yani, o nüsükünü, ibadetini efendim yerine getirmiş demektir. Ve asabe sünnetel müslimin, Müslümanların sünnetini de yerine getirmiş, tam isabet etmiş demektir. Yani namazdan sonra, şimdi bugün niçin böyle bir ihtiyaç oldu ki? Yani günümüzde Gazze'de Cenab-ı Hak onları da kurtarsın inşallah. Şu günün hürmetine bizleri ve onları affeylesin. Onlar belki bir bedel ödüyorlar. Bizim bedelimiz ne olacak onu da bilmiyorum. Konu orası değil tabii ki. <clears throat> Günümüzde güya modernleşmiş Müslümanlar öyle düşünüyor. Ne gereği var? Niçin bugün kurban kesiyoruz ki? Kurban kesmeden fakire, fukaraya bakalım edelim. Hayır, Cenab-ı Hak böyle bir şey istiyor demiyor yani. İbadetin şeklini sen belirle demiyor. Bakın, namazı bize bırakmamış. Bir ibadet ki onu Allah emretmiş. Allahu Teala onu Rasulleri tarafından ve özellikle Efendimiz Aleyhisselam, Rasulleri diyorum çünkü kurban ibadeti Hazreti İbrahim ile vesaire farklı ibadetler de diğer sevdiği kullar, sevdiği elçileri vasıtasıyla bizlere miras kalmış, son şeklini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vermiş.
Bir ibadet ki Allahu Azimuşşan bunu emretmiş, onun içini doldurmayı sana bırakmamış. Şeklini, şemailini, zamanını bana sana bırakmamış. Cuma günü bu ülkede tatil yok. O zaman biz cumartesi günü toplanalım. Amaç toplanmak değil mi? Hayır. Amaç toplanmak değil sadece. Bugün şu saatte şöyle yapılmasını emrediyorum diyor Cenab-ı Hak. Yani ibadet bana sana bırakılmamış.